Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubu. Arkadaşlar Bubu hiç iyi görünmüyor, midesi bulanıyor. Ne oldu midene Bubu? Hay Allah. Çok mu ağrıyor tatlışım? Arkadaşlar ya bu Bubu ne kadar çok hasta oluyor. Galiba hiç yediklerine içtiklerine dikkat etmiyorsun Bubu. Ben seni şimdi hemen tedavi edeceğim akıllı pembiş kedişim. Ah. Hadi bakalım. Hap yolculuğa çıktı karnında Bubu'nun. Bağırsaklarını temizleyerek gidiyor. Şuradaki virüsleri de temizlesin. İşte bitti. İyisin değil mi artık? Tatlı kediş. Hadi evimize gidelim. Tuvaletin var mı çişin? Iy, çok pis burası. Arkadaşlar çişi yok ama banyoya ihtiyacı. Aa, çişi de varmış. Tamam yürü yürü. Aşırı pis. Bebek bezinden seni kurtarmamız lazım Bubu. Çok kötü görünüyor bebek bezi arkadaşlar. Güzel bir kıyafet giydirelim Bubu'ya. Gel önce yemeğini ye. Sonra çok güzel kıyafetler seçeceğim sana. Ya yemesene kemiği ya. Hasta oluyorsun sonra işte karnın ağrıyor. Sabah sabah donat da yeme. Pasta yenmez sabah sabah. Meyve yiyebilirsin ama yumurta yiyelim arkadaşlar. Sabah en güzel yemek yumurta. Yok, yumurta almaya gidelim. Yumurta. 2 tane yumurta yesin Bubu. Yumurtamız nerede? 1, 2. Ne demek? Doydun. Yeter. Muzun kabuğunu da yere atmış yedikten sonra. Yaramaz mısın sen Bubu? Şu kıyafetlerini bir değiştirelim arkadaşlar Bubu'nun hemen. Yeter bebek beziyle gezdiği, çok çirkin. Bak kuyruk iksiri çıktı. Kesin bunu içer Bubu birazdan. Iy, Bubu her yerin örümcek ağı olmuş. Örümcekler evine yuva yapmışlar senin. Ay renginde mi değiştirsek Bubu'nun? Çok güzel kıyafetler var. Hangisi açılmış? Bu açılmış. Hiç güzel değil.
Bunu giymek ister misin? <laughs> Ya havlu. Çok çirkin. Aa, bu olsun. Bu elbise çok minnoş. Tam bu elbiseyi giysin. Ayakkabısını değiştirebiliriz ama. Çünkü hiç uymuyor elbiseye. Yeşil bir ayakkabı lazım. Bak bu uyar. Şapka da gelmiş yeni. Beğenmedi bunu. Ha, bu olsun mu? Çok güzel şapkalar var arkadaşlar. Hayır, ben de beğenmedim. Ne gelmiş? Bu gelmiş. Hayır, bu buna hiç uymaz bu. Şu kral tacı gelse bunu takardık arkadaşlar. Gelmedi ama onlar daha. Hayır, bu da sana yakışmadı. En güzeli o çiçekli olan ya da bu. Tamam, bu kalsın bu. Tamam bu hadi yürü gezmeye gidelim. Oyun oynayalım bir de arkadaşlar. Hatta komşularımızla gezmeye gidelim mi Bubu? Bakalım bugünün görevi neymiş? Mangal mı istedi canın? Tamam, ben sana harika bir et pişireceğim şimdi arkadaşlar. Canı mangal istemiş Bubu'nun. Sebzelerini de güzel yersen çok sağlıklı olursun Bubu. Akıllı kediş. Arkadaşlar, Bubu'yu seviyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarıma beğeni atar mısınız? Bubu çok mutlu oluyor beğenilerle. Al bakalım. Evet, sıra geldi sebzelere. Patates en sevdiğim ve bezelye. Harika bir yemek. Yemeğin yanında mutlaka salatanızı da yiyin arkadaşlar. Bu çok sağlıklı. Geliyor bu yemeğin. Yaptı. <laughs> Ne kadar minnoş. Vişneli kekle besle kedine, durun. Vişneli kek yedirmemiz lazımmış Bubu'ya. Şu bence. Evet, buymuş, doğru bildim. Fare git buradan. Biz senin evine geliyor muyuz? Almıyorsun bizi evine. İnek merhaba, bize biraz süt verir misin? Bakalım kaç bardak toplayacağız arkadaşlar. Bu sütleri yoğurt yapacağım. Sonra da ayran yapıp içeceğim. Ay çok lezzetli. İnekten böyle sütü sağıyoruz. Sonra evde annelerimiz bize yoğurt yapıyor. O yoğurda su katıp karıştırdığımızda da ayran oluyor. Çok lezzetli ve çok sağlıklı. İnek 2 bardak oldu daha. Bana biraz daha süt lazım. 4-5 bardak istiyorum. 3 oldu şu anda arkadaşlar.
Bakalım 4. bardak oldu. Bu kahvaltıda içseydin keşke süt. Bu da 5 oldu. Galiba 6 olacak arkadaşlar. Az kaldı sürem. Olur mu 6? Oldu. Tam 7 olmaz zaten. Yeter bu kadar. 6 bardak topladık. Aferin bize. İnek uyudu çünkü yoruldu hayvancağız. Bu hala mutsuz. Gel şu komşuya gidelim de bize kızdığı zaman mutlu oluyorsun sen. Bak gülmeye başladı. Hiç korkmuyoruz senden fare. Korkunçlu değilsin. Çok da şirinsin ayrıca bence. Arkadaşlar uzun zamandır dev fare oyununu oynamıyoruz. Bak fırlattı onu. Bugün dev fare oyununu mu oynasak? Gel komşumuza gidelim Bubu. Merhaba komşu. Tuvalete yemek koyulmaz zaten. Sakın oraya yemek koyma, yiyemem. İğrenç. Teşekkür ederim vişne için. Hoşça kal komşu. Bay bay. Merhaba komşu. Odası da ne kadar güzel. Duvarları yıldızlı yıldızlı arkadaşlar. Banyosu da çok güzelmiş. Çay için teşekkür ederim komşu. Hoşça kal komşu. Bubucum arkadaşların sana vişne ve çay verdiler. Bence çok güzel, çok kibar arkadaşların var. Oyun oynamak istiyorsun. Tamam oynayacağız. Sakin ol. Geziyoruz işte. Bu da eğlenceli bir şey. Futbol oyunu var, roket oyunu var. Aa gel. Ne istediğini de göremedik. Tüh ya. Gel bir tane şu ninja oyununu oynayalım. Ya! Allah, ilk turdan düştük. Olamaz. Yeniden başlayalım arkadaşlar. İlk turdan da düşülür mü canım? Tekrar başla. Heh. Hop, çok başarılıyız şimdilik. Hop. Aa düşmedik, düşeceğiz zannettim ben. Uzun süredir bu oyunda bu kadar ilerleyemiyordum arkadaşlar. Çok mutluyum. Eyvah. Mutluluğum da buraya kadarmış. <laughs> Daha çok mutluyum dedim, düştüm. Yok artık. Eğlendin mi biraz Bubu? Gel seni güzellik merkezine de götüreyim. Orada da eğlenirsin. Önce dişlerini temizleyelim, sonra da yüzüne maske yapalım. Aç bakayım ağzını. İyi, bö, yemyeşil ya. Şu dişlerinizi düzenli fırçalayın arkadaşlar. Bu bunun ağzı gibi kokar. Ağzınız kokar.
Tamam. Dili de pis. Kırt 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 kırt. Bak bembeyaz olacak. İyice temizledik, gördünüz mü? Karışık renklerde dizdim taşları. Güzel oldu. Çok beğendim Bubu. Hadi bir de yüz maskesi yapalım yüzüne. Mis gibi. Oh! Yeşil yapmaya karar verdim. Salatalık özlüymüş bu arkadaşlar. İçine biraz da sim katmışlar. Ama alnına altın rengi yapacağım. Altın maske. Bunda altın özleri varmış biliyor musunuz? Çok güzel. Işıl ışıl olacak cildi. Gözüne de ne koysak? Gözüne de birer yaprak koyalım. Tamam. Artık temizleyebiliriz yüzündeki maskeyi. Önce bunu sürmüştük. Sonra bu. Şimdi alnı. Sonra da yüzüne bir masaj. He, oh. Nasıl rahatladı şu anda. Ben bile rahatladım resmen. Bu çok güzel. Tamam. Çok minnoş oldun Bubu. Işıl ışıl oldun. Bakayım cildine. <gasps> Yumuşacık. Sana bir de parfüm. Hadi şimdi de oyunlara devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane de araba yarışı oynayalım. Yavaş yavaş gidelim Bubu. Çok hızlı gitmeyelim, olur mu? Ay ay Bubu, Bubu ne yapıyorsun Bubu? Yavaş gidelim dedim sana. Şöyle çok hızlanmayalım. Çok hızlanınca takla atıyor çünkü. Çok para toplamak istiyorum. Aa, uzun zamandır yün oyununu oynamıyoruz değil mi arkadaşlar? Bir tane de yün oyunum. Allah! Bir tane de yün oyunu oynayalım. Yün yakalama oyunu. Kediler çok seviyor bu oyunu biliyorsunuz. Kim arıyor seni Bubu? Yünler geliyor. Sarı yünü yakalıyorum. Bir sarı yün daha. Kırmızı yün geliyor. Bir de yeşil. Ay yeşili nasıl kaçırırım? Önümdeydi. Kirpiden kaçıyoruz arkadaşlar. Dikenleri batmasın. Hop. Mavi geliyor. Kırmızı. Kaçıyoruz kirpiden. Gelme bana. Pembiş Bubu'ya çarpma.
Gel gel. Hop. Çok iyi geldi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Green. Blue. Red. Purple. Green. Blue. Green yine. Yellow. Brown. Allah! Resmen kucağına düştü ya. Kucakladı kirpiyi arkadaşlar. Bütün dikenleri battı ya. Hayvancağız hasta olacak tekrardan. Benim yüzümden. Green. Purple geliyor. Purple, purple, purple. Peki arkadaşlar bu ne renk? Farkında mısınız? Pink. Allah, bundan nasıl kaçacağım? Çok fena geliyor. Heh, kaçabildim neyse. Gönder gönder, hızlı gelsin. Red geldi, red. Red ball. Yakaladık. O hızlanıyor. Aa, hep kırmızı gelmeye başladı. Mavi. Kaç. Brown'dan. Kaç. Kaç. Sıkıştırdı beni resmen. <gasps> Ne biçim geliyor kirpiler. Allah. Hop. Hızlandı. Çok iyi, çok iyi. Ay, bundan nasıl kaçacağım bilmiyorum. Lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen. Arkadaşlar buraya kadarmış. Ama ben Bubu'yla çok eğlendim arkadaşlar. Zaten Bubu'yu çok seviyorum. Siz de biliyorsunuz. <gasps> Kafana battı değil mi dikenleri? Oh Bubu, of. Arkadaşlar Bubu'yu mutlu etmek için beğenileri atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. Bubu çok mutlu oluyor. Görüyor sizin beğendiğinizi. Kaç kişinin beğendiğini. Hop. İşte bu kadar Bubu. Seni hemencecik iyileştireceğim. Çok az kaldı. Sarıları birleştirdik. Mavileri birleştirdik. Yeşilleri birleştirdik. Beynimizdeki nöronlar onlar. Sinir sistemi. Kafasını da yeşil sürelim şöyle. Biraz daha mı? Yok, yeter. Temizleyelim bir güzel. Bakın kızarıklıklar gitti. Yerine mutlu bir Bubu geldi. Dene. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.